Şey yapacağız. Oyundaki her canlıyı öldüreceğiz. Bu arada şimdiden özür dilerim Zonix'ten. Yapacak video bulamadığım için Zonix'in videosunu aldım. Özür dilerim, çok güzel içerikler üretiyor. Böyle içerikler üretmeye devam et Zonix, seni çok severek takip ediyorum. Neyse, şimdi videomuza geçelim. Şimdi Kaplumbağa Köyü'ndeki canlılara geçelim. Evet arkadaşlar, ilk canlımız tabii ki de kaplumbağa olacak. Şöyle ben direkt şöyle yaparak öldüreceğim hepsini. Biraz zor olacak ama böyle. Şimdi tavşanı öldürelim. Direkten geçelim. Evet, geldik mekana. Bunu da şöyle öldürelim. Şimdi arı. Arıda böyle yapmak zor. Hop, yapamadık yine. Şöyle vursam olmadı. O zaman bunu şey yapalım. Yani öldürdük de böyle öldürmemiz gerekiyordu. Burada başka kalmadı sanırım. O zaman Kar Vadisi'ne geçelim. Evet arkadaşlar, Kar Vadisi'ne geldik. Burada da ilk canlımız penguen olacak. Tabii ki de. Şöyle yapalım bunu da. Şimdi buradan direkt suyu alalım. Ama mesela burada arıyı öldürmüyor. Yani tamam, gelirse öldürürüm mü? Mesela bu öldürmediğimiz. Mesela ilk başta normal rengini şöyle olmadı, durun. Zaten ölmüyor ya hemen. Şuradan tutunduk. Ya. Neden olmadı? Hop abi, neden bu kadar hızlı lan vurma lan. Evet arkadaşlar, durdurmam gerekiyor. Gerekti. Bu arada durum çok vahim. Çok değişik şeyler oluyor. Herkes üstüme geliyor şu an. Şu an herkes üstüme geliyor ve bir canım kaldı. Bunu çözmenin bir yolu olmalı. Can <laughs> orada. Hayır hayır hayır, vurma bana.
Hop. Kaçtık. Ya şu arılar değil de. Şöyle geyiğe bu. Hayır, öleceğim ya. Şuradaki canım da. Hoppala bastık. Böyle diyorum ben hep. Neyse. Dur şimdi geyik geliyor değil mi? Hop. Tamam, çok iyi, birinci vuruşumuzu yaptık. Hop. Bu tekte ölürse evet demektir. Öldürmüşüz. Zaten öldük. Öldük. Neyse ben geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar mekana geldik. Bu arada sesim neden kısıldı? Bir dakika. Şu an ses yüksek ama kısıldı. Neden bilmiyorum. Neyse. Biz şimdi şu geyiğimizi öldürmüştük aslında. Evet, öldü. Şimdi büyük geyiğe geçelim. Araba pengueni gel. Zaten öldürmüştük. Şimdi direkt Köstebekler Madeni'ne gideceğim burada. Köstebek Madeninde de iki tane var diye biliyorum. Köstebekler zaten ölmüyor. Bir yarasa var, bir de şey var. Karayısı. Bence karayıları Kar Vadisi'nde de olmalıydı. Yani çünkü sadece Köstebekler Madeni'nde olması biraz saçma. Mesela Astral Tapınak'ta çöl ayısı var. Bimotep çölünde de çöl ayısı var. Ama o zaman Köstebekler Madeni'ne haksızlık olur. Şurayı geçmeyi hiç sevmiyorum. Neyse ben burayı geçip geleyim. Evet arkadaşlar, hepsini koydum. Burada videoda yanlışlıkla bir yere başlattım. Zaten kısacık. Şimdi bunlar da geçsin, kafamız açılsın. İnşallah doğru koymuşumdur. Çünkü bakmadan koydum. Yanlış koymuşum büyük ihtimalle. Hatırladım. Şimdi şunu şöyle biraz şuraya çekip şimdi yıldız en başta. Evet yani yıldız daha şey değil. Şimdi hepsini baştan yapacağım. Neyse hızlıca yapalım hemen, zaten hepsi burada. 2 dakika bekleyin. Bugün Ay, evet arkadaşlar, bu sefer doğru yaptım. Bakalım, evet doğru. Şimdi gönderiyoruz. Hepsi gitsin, hemen gidelim. Hemen hemen hemen. Bekliyorum. Evet, açıldı. Zaten direkt bunları önemsemeyeceğim. Direkt gireceğiz yani. Ha, tamam. Bu canlımızı alalım ama. Tamam, vampiri de aldık. Şimdi buradan direkt gideceğim. Buradan. Direkt en sonlarda. Yok, buradan değil de. Nereye dendi? Evet, buradan. Daha bir var. Neyse, geçelim. Yanlışlıkla. Direkt buradan gideceğiz tabii ki. Yani eskiden yani asla köstebek madenlerine giderken hep yavaş giderdim. Yani hep bir yerlere uğrayarak giderdim ama şimdi bunu yaptığımız için tabii ki de gitmemeye çalışıyorum. Zaten sıkıldım. Bugün 99 ilerlemem vardı köstebek madenlerinde. Onu 100'e çıkarttım. Yani bugün Astral Tapınağı da 100'e çıkarttım. Bugün zaten o şeyleri bayağı oynadım. Ama neyse, biz işimize dönelim. Direkt buradan şuraya. Yok. Buradan şuraya. Dur, gidemedik. Şey yapacağız. Bu arada bütün sandıkların yerleri ve bütün stickerların yerlerini göstermemi istiyorsanız biraz like atıp abone olmalısınız. Çünkü hiç izlenmiyor. Videolarım, bir tane gizem atmıştım. Hiç izlenmedi. Bir görüntülenme bile almadı. Şimdi buradan da ikinci canlımızı alacağız. Şuradan. Heh, tamam. Şimdi şunları öldürelim. Tamam. Köstebek madenlerinde de işimiz bitti. Şimdi nereye? Bimotep çölüne. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi hızlısından ilk canlımız olan kum ayısını Gidelim. Bu arada burada bayağı bir şey gizem oluyor. Onu da göstermemi istiyorsanız like atıp abone olup yorumlara yazın. İsterseniz like atmayın yani. Tabii ki de ben çok büyük bir kanal değilim. Ve öyle bir hayalim de yok yani. Olmaz yani. Ama neyse. Neyse boş verin. Şimdi biz buraya odaklanalım. Bir timsah öldüreyim. Başka ne vardı? Mirket vardı. Mirket mi? Misket mi? Şuralardaydı. Başka da bosslar sayılmıyor bu arada. Başka da yok. Çünkü zaten o büyümüş mirket. Yaz şeyde de Yeti de fark. Yani Yeti de boss. Yani anladınız siz işte. Şuradan hemen bir tanecik alalım. Bir de bunlar kaçıyor yani. En akıllıları bunlar herhalde. Fışlıyorlar. Neyse şimdi nereye geçiyorduk? Bu arada Astral Tapınağa geçmeyeceğim. Çünkü Astral Tapınak'ta tek bir tane saldıran var. O da <laughs> çöl ayısı ve çöl ayısı da burada olduğu için Astral Tapınağa gitmeyeceğim. Şimdi koca eve gideceğiz. Hadi bay bay gidelim. Evet arkadaşlar, buraya da geldik. Burada da iki canlı var. Biliyorsunuz bosslar sayılmıyor. Aa, iki canlı yok. Aa, iki canlı var evet. İki canlı var çünkü Ninja kaplumbağalar da kaplumbağayı da kaplumbağa köyünde öldürdüğümüz için hiç oralara gitmeyeceğiz. Şimdi götür bize buraya. Evet, şimdi bunlara gideceğiz. Hamam böceklere. Ne? Gel artık. Gel seni. Ya. Gelmiyor mu? Heh. Tamam, öldürdük. Şimdi en sıkıldığım yer kovan. Bir dakika. Kovanda bir tane şey var. Biliyorsunuz bosslar sayılmıyor. Yan bosslar da sayılmıyor yani. Yani yan bosslar derken mesela Kraliçe Beatrix. Onlar sayılmıyor.
O zaman kovanda da bir tane olmuş oluyor. Çünkü arıyı öldürdük. Ve arıyı öldürdüğümüz için kovanda da arı var. Bir de ne var? Mor bal ayısı mı? Bir şey ayısı işte. Neyse, o zaman kovana geçip videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, kovana da gittik. Geldik. Bu arada bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz kovanın orada gizli bir tane parkur var. Ben orayı bitirdim. O parkuru bayağı bir şekilde. Size göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yani aslında çok bir katkı olmaz da mesela onun yukarı çıkma hilesi var. Yani hile derken hızlıca kestirme yolu var ve yapması çok kolay. Neyse. Neyse işte anlatırım ben. Şimdi bir tane morayı öldürelim. Bu arada bunlar hepsine göre daha hızlı, onu fark ettim şimdi. Tamam, bunu da öldürdüğümüze göre kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar. Bay bay. Mutlu kalın. Size bir gösterim var. Gelin buraya güzel ayılar. Gelin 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 gelin. Herkes gelsin. Herkes. Kapanışı yapıyoruz.